Oğlum basa geldi de. Çok pis izliyorlar, çok pis. Uzun kaç, uzun kaç, uzun kaç. Edrim sen kaç. Kaç, kaç, kaç. Edrim kaç. Arkan dönüp kaç. Kaç Edrim, kaçar mısın? Apo kralsın lan. Kaç kaç. Adam uzun geldi. Apo kısa git.
Geldim.
Olguncu.
Hı.
Sana bir link atacağım şimdi. Ama söyleme bana, tamam mı?
At. Forma mı açmışlar?
Bir dakika dur.
Mermini bitirme.
Açmışlar dur. Aa, rezil olduk, rezil olduk.
Kaan sen o adam düşsen el bize bak. Öyle söyleyeyim.
Aa. Beyler forma çıktık, hayırlı uğurlu olsun.
Arkanda, arkanda. Kaan arkanda. Kanka sen şu arkandakini vur bence. İkisi de kriz botu.
2 kişi.
Kaç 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 kaç. 50 50 falan 50.
3 kişi.
Adamsın lan sen var ya, kralsın kral.
Forma düşmüşüz gençler, haberiniz olsun ki.
Za.
Ne zaman lan?
Demin.
Rezilliğe bakar mısınız Kaan Tant'ın bölümü.
Sıçtık puan.
Hep Roman yüzünden.
Kralına çıktı arkadaşlar, kesen yerini söyle ama yine aldık maçı diğer. Kim oğlum bunlar?
İspatları var mı ki?
Var.
Var. <laughs>
Dur şimdi dur ben.
Bir dakika, bir dakika. Ben takım ay ki beni.
Evet.
Bakayım.
Hayır be.
Yok oğlum.
Yok be, yok yok. <sighs> Gerizekalı gitmiş klan tanıtım bölümü.
<laughs> Ben yapmadım.
<laughs> Özür, Allah'ın özürlüsü.
Ne bir daha de?
Aynen. <laughs>
Bak ya, görmeden C5 atıyor. Görmeden C5 patlattınız mı? Video açık mı?
Kaç kaç.
Bunlar hangi klan abi?
6-6 dedim.
Bunlar Forever Street'te Demon. Allah belanızı vermesin. Rezil olduk.
Ben bir şey yapmadım abi.
C5 kimin lan? C5 kimin? Maçta olmayanlar çıksın beyler.
Tam ses etme.
Böyle bir şey yok adam. Gel gel gel. Edrim gel, ben Edrim. Zorlanma, Team Like orada Valeko.
Atlayak mı üstüne?
Dualin yarısı bitti. Oo. Gel gel gel. Helal lan. Gel B gel. Apo B gel.
Gelemiyorum.
Adam orada mı?
Bomba kuruldu.
Nerede adam ya? Gideyim mi buradan? Helal be helal.
TK attım.
Aynen abi, adamlar Valek, onunla uğraşmayın bir de.
TK attım.
Helal hadi.
Tek tek.
Adamlar da düştü hadi, 3 kişiler. Dağıtmalıyız abi, seri gidelim hadi. Yapma yapma.
40 can.
Puzuda kim var?
Gel gel. Apo adamlar Valek dedikçe
Tam kafadan.
biliyor seni, direkt sana döndü zaten. Seni kesiyor. Tam karşında bak, seni izliyor şu an. Çıkmanı bekliyor. Bomba atacak, bomba atacak, kaç. Kaç, canı full, canı full. Video açık mı sende? Tamam, sıkıntı yok. Dur dur, o basit.
Arka. Son ikiye.
EATeam*Lykia.
Aha 2 ikiler. Son iki ele haberiniz olsun. Hazırlanın da böyle.
Valekleri atıyor abi. Neden düşsünler yoksa? Abi sağa sola sıkarak çıkın ki. Can Efe aç gel.
Tam kafadan.
Takım çalışması budur. Helal olsun sana.
Evet.
Nasıl sıkıyor abi? Direkt bana döndü adam, böyle bir şey yok.
Kaç kaç. Kaç kaç.
8 7 8 7.
8-7 yeniyoruz. Adamları geldi bak.
Kaan gel arkaya gel Kaan.
Gel gel Kaan uzun gel.
Haber verin mi? Kaan haber verin.
Tamam. Gel kısa gel ya. Edrin. Abi son ele bırakma inşallah. Allah.
7 kez vurmuş tam 7 kez. Nasıl sıkıyor?
Bak takım oyundan ayrıldık, bir an el verdik.
Abi Kaan bireysel oynama abi sen boş ver. Olsun abi yenilmeyelim yine. Uzun da var mı? Oyala oyala. Gel Apo gel.
Bir tane.
İki kişi mi var orada?
Canı vücut attım.
Nasıl sıkıyor oha? İkisi de burada, ikisi de burada. Kaan gel.
Bir aşağı atladı.
Oğlum 3 kişiler lan bunlar, dikkat edin.
Oha. Odaya bakıyorum 17 round yazıyor.
Aa düşürdüm hani.
Tabutta tabutta. Ben oyalıyorum.
Oyala onu, oyala. Kaan B kur.
Bomba kuruldu.
Canı çok az, canı çok az. Evde, evde, evde. Kaan karşında adam.
Canı çok az.
Ostursan ölecek. Sağında lan, sağında. Ostursan ölecek.
Aşağı atladı. Gitmeyin peşinden.
Helal.
Kırmızı takım kazandı.
Dur hemen.
Helal.